Üçel Otogaz'dan selam arkadaşlar. Aracımız Kia Sportage 1.6 2017 model direkt enjeksiyonlu bir araba bu. Aracımıza Cangas Master Direct Kit'inin uygulamasını gerçekleştirdik. 2 ohm enjektörlerimiz motorun üst kısmına konumlandırılmış durumda. Gayet güzel bir işçilik çıkarmış ustalarımız. Bu enjektörler aracın yakıt ihtiyacını yüksek devirlerde de gayet güzel bir şekilde karşılayacak. Yine bu tarafta da regülatörü görüyoruz. Regülatör de her zaman olduğu gibi motorun arka bölümüne konumlandırılmış vaziyette. Montaj işlemleri tamamlandı. Yolda AFR ayarı gerçekleştirilecek ve artık %55 yakıt tasarrufuyla yollarda seyir halinde olacak. Siz de aracınıza uygun ürünü öğrenmek isterseniz bize sosyal medya hesaplarımızdan veya çağrı merkezimizden ulaşabilirsiniz.